Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Toca Life'da gizlenmiş ee, ne bileyim hazine mi desem ne desem bilmiyorum. Ee, böyle elmas falan bulacağız. Böyle değişik şeyler saklanmış, değişik bazı yerlerde saklanmış olan gizli olan yerleri göstereceğim. Haydi videomuza geçelim. Ben bastım ilk kere. Şu an yüklenmesini bekliyorum. Bu yüklenirken siz kanalıma abone olup like atıp yorum yazarsanız beni gerçekten sevindirirsiniz. Haydi videomuza geçiyoruz şu an. Açılmasını bekliyorum. beş saat sürüyor açılması. Hı, açtım. Şimdi karakterimi alayım. Şunu göndereyim. Fotoğraf makinesinde. Benim karakterim bu arkadaşlar. Bir dakika, gözlük şunda kızında kalmış. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Ya da şu gözlüğü geri vereyim. Güzel olmadı. Evet arkadaşlar. Ay, bir saniye. Yanlış yanlış şeyler oluyor. Evet arkadaşlar. İlkiyle başlıyorum. Şimdi. Şuralar biraz bozuldu ama mesela burayı ha mesela burada böyle kıyafetler falan var. Ve bu arada gerçekten bu Toca Life'dan böyle maske falan bulmak aşırı kolay. Şuraya girdiğimizde bir sürü şey var. Mesela arkadaşlar bu sandıkların içerisinde böyle bir adet takım oluyor yani. Mesela bir mesela deneteyim. Böyle bir tane şapkasını çıkarması lazım. Maske ve o maskenin takımına ait, maskenin takımıyla alakası yok, bir saniye. Bir saniye, değişik şeyler oluyor şu an. Oyun kafayı yedi. Bir dakika, alamıyorum. Tamam, ben başka takım denerim. Şu maskeyi indirsin. Bir saniye. Bu olmadı. Şunu kapat. Mesela bu onun takımından, bu da onun maskesi. Anladınız mı? Yani böyle. Anladığınızı düşünüyorum. Şimdi kıyafetini geri yerine koyayım. Gerçekten arkadaşlar Toca Life'dan e, bir şeyler bulmak çok kolay. Özellikle kıyafet ve maske. Yani her gizli yerde bir yerde kıyafet ya da maske kesinlikle çıkıyor. Ve arkadaşlar mesela burada açılmış zaten çoğu yer. Şöyle asayım.
Arkadaşlar mesela bu bir gizli bir yer. İşte şey buradan işte gene bir maske ve kıyafeti çıkıyor. Burası da bir yer. Arkadaşlar mesela şimdi burası gidiyoruz. Buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar bir de bunu ben yeni öğrendim. Çok yeni öğrendim. Bir dakika, nerede olduğunu bilmiyorum ama kesin mi yani yalan mı gerçek mi emin değilim. Bu paketi açıyormuşuz. İçinden bir şey çıkacakmış ama ne çıkacak bilmiyorum. Aa, of. Gerçekten çok saçmaydı. Kapatabilir miyiz şunu? Anladınız siz ne olduğunu. <laughs> Ağzıma almak istemiyorum pis kelimeleri. Evet arkadaşlar, şimdi şurayı açacağım. Ama nasıl yapacağım? Bende ov yok. Mesela buralarda bir delik var, evet. Bayağı bir dağıttım buraları ama yapacak bir şey yok şu an. Hah, mama kabını da buldum. Mama kabını bu deliğe koyunca bu kedi oluştu, evet. Bu kediye yemeği yedirelim. Yemeği yedirdikten sonra bir kez basınca, iki kez bakınca kedi devasa oluyor. Bir kez daha basınca kedi küçülüyor. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Alabiliyor mu kucağına? Şu an böyle küçücük oldu. Çok şirin, minnak bir şey. Şimdi elinde büyüteceğim. Bakalım ne olacak. Hala tutuyor mu? Hayır. Elini tutamıyor. Neden? Çok saçma. Şimdi küçük ya. Büyütüyorum. Elinde tutamıyor. O kadar büyük oluyor yani. Siz de böyle bu tarz sevimli kediyi besleyebilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar size bir yer daha göstereceğim. Her yer her videoda görünmez bak. Gelin şimdi. Ama ilk önce yerini tespit etmeliyim. Karakterimi de her yere götürüyorum. Mesela şunun altında bir kapak var. Burada da bir oyuncak var. Bunun içinde bir şeyler daha alabiliriz. Bakalım biz girebiliyor muyuz içine? Deliğin içine girebiliyor muyuz? Bakayım. Maalesef. Neyse arkadaşlar, ben buraları aşırı fazla fena dağıttım. Bu kapağı elimizde tutabiliyoruz hemen. Mesela, mesela o kediyi buraya hapsetmeye deneyeceğim. Kedi gel buraya. Ve kediyi içinde büyüteceğim. Bir dakika. İstediğim şey yapabilirsem öyle komik bir görüntü çıkacak ki. Ama yapabilirsem. Mesela şu kediyi oyuncağa kaldırayım. Ben size göstereceğim çok fazla yer var. Ama bu video sığacağını hiç ama hiç sanmıyorum. Of, oldu, inanmıyorum. Kediyi içinde büyüteceğim. Büyüdü mü? Hayır. Bu da benim size olan gizemim olsun arkadaşlar. Bakalım kimin kutusunda kedi çıkacak. Şimdi karakterimi alıp götürüyorum buradan.
Evet. Şimdi arkadaşlar buradan çıkmasını bekliyorum ve sonra bir yere daha uğrayacağız. Evet. Uğrayacağız. Arkadaşlar şimdi size e, bir şey göstereceğim ama o sürpriz olsun. Evet. Gideceğiz. Şimdi arkadaşlar. Hmm, burada değil. Ee, nerede? Ha, şurada. Giriyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz burada karakter düzenleme yapılabiliyor. Bilmeyenleriniz varsa da öğrendiniz artık. Belki bugün karakter düzenlerim ve siz de bunu görürsünüz. Onun bir videosunu çekmeyi düşünüyorum, evet. Şimdi beş saat sonra e, açılacağını düşünüyorum. Evet, açıldı. Şimdi beş saat geçti çünkü. Şimdi arkadaşlar karakterimi getireyim. Neden getirdiğimi bilmiyorum ama karakterimi getirince sanki bir şey oluyormuş gibi. Öyle. Bu arada arkadaşlar yakında, çok yakında Toca Life'da bir dizi başlayacak. Ben yapacağım. Bunlar çok tatlı şeyler olacak. Arkadaşlar mesela bu otursun burada dinlensin. Ha sen şu kitapla oyalan işte. Oku, aferin. Okumak güzel. Yakında okulda açılıyor. Ama sen okula gitmiyorsun. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan ne olduğunu bakın, mesela buraya basınca bazı arkadaşlarınız bilmiyor. Buraya basınca bir dakika. Bir saniye. Heh. Mesela buraya basınca kahve düşüyor. Kahve iç. İçiyorum bakayım. Ama neyse elimde dursun. Süs arkadaşlar. İçebilir yani, tam denemedim ama neyse. Şimdi arkadaşlar bunu kaldırıyoruz, içi boş. Bunu kaldırıyoruz, içi boş. Bunu kaldırıyoruz, içinden bir elmascık çıkıyor. İsterseniz bunu karakterinize verebilirsiniz. Süs olarak kullanabilirsiniz. Kafasına geliyor mu bilmiyorum ama. İşte arkadaşlar Toca Life'da en kolay bulunan şeylerden biri elmas. İsterseniz elmas video, bulma videosu da çekebilirim. Yorumlarda belirtebilirsiniz. En kolay bulunan şeylerden biri de elmas arkadaşlar. Dediğim gibi. Mesela kokteyli de götüreyim. Bakın bu ikisinde de kokteyl var. Bunlarla da oynamışım. Evet arkadaşlar, karakter düzenlemeyi göstermedim ama oradaki televizyonun içinde. Ve bu arada arkadaşlar videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer gizli e, saklanmış eşyaların yerini merak ediyorsanız bu videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın. Daha iyilerini de göstereceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir diziye başlıyorum ben. Oyunu yeni indirdiğim için pek bir şey yok yani. Pek açılan bir yer de yok. Yani bu dört yerde kaldım.
Yani yeni açılan yerler olacak. Yeni açılan evler olacak bir katlı falan. Yani siz bu az şeylere bakmayın yani. Yakında onlar gelecek, yüklenecek. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Eğer böyle videolar istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı. Ve Toca Life'da merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazın, cevaplayabilirim. İsterseniz çok istenirse videosunu bile çekebilirim. Görüşmek üzere.